Merhaba çocuklar, ben Eren Öğretmen. Okullu TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamanı ölçmeyi öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bundan sonra yayınlayacağımız videolardan da anında haber alın. Zamanı ölçme konumuza başlıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi çocuklar, çeşit çeşit saatler var. Bunlardan bir kısmı şu an kullanılmaya devam ediyor. Fakat bir kısmı ise çok uzun seneler önce kullanılmış. Fakat şimdi onları kullanmaya gerek kalmadan daha kolay yöntemleri bulunmuş. Mesela şu ilk saati görüyorsunuz değil mi çocuklar? Bu güneşin konumuna göre bıraktığı gölgeyle saatin kaç olduğunu insanlara söyleyen bir saat. Buradaki ise kum saati, yani belli bir süreyi ölçmek için yukarıdaki kumların belli bir sürede aşağıya akmasıyla zamanı ölçen bir saat. Çeşitli duvar saatleri ve daha önce belki dedelerimizde görmüşüzdür. Daha önceki insanların kullandığı böyle bir cep saati, kapaklı, ayrıca böyle zinciri de olan bir saat. Ve bunun dışında şu anda kullandığımız kol saatleri ve dijital saatlerimiz de var. Peki sizin evinizde bunlara benzeyen saatler var mı? Var. O zaman devam edelim. Saati hayatımızda nerelerde ve niçin kullanırız çocuklar? Videoyu burada durdurup bu sorulara cevap verebilirsiniz. Ben kendim şöyle düşünüyorum. Nerelerde kullanırız saati? Kendi kolumuzda ve cebimizde taşıdığımız kol saati ve cep telefonuyla kullanıyoruz değil mi? Evimizde duvarlarımıza asarak kullanıyoruz. Peki niçin kullanıyoruz bunları? Günün hangi saatinde olduğumuzu, yemek saati mi geldi, okul saati mi geldi, bu tür konularda zamanı ölçmek için kullanıyoruz. Şimdi tam saatler konusuna geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir saatimiz var. Saatimiz 1 oldu. Bir yandan da gösteriyor. Bakın saatimiz 2 oldu. Peki bunu neye göre biliyoruz? Birazdan saat 3 oldu. Saatimiz ilerlemeye devam ediyor. 4 oldu. Şimdi 5 oldu. 6 oldu. Ve şimdi de 7 oldu çocuklar. Şimdi kahvaltı vakti. Saat üzerinde kısa olan ibreye, yani bu kısa olan çubuğa akrep denir çocuklar. Uzun olan ibreye, yani çubuğa da yelkovan denir çocuklar. Akrebimiz saati gösterir, yelkovanımız ise dakikayı gösterir. Ve tam saatler nedir? Birazdan öğreneceğiz. Tam saat nedir çocuklar?
Bir önceki konuda kesirler konusunu işlemiştik. Eğer kesirler konusuyla ilgili videomuzu izlemediyseniz şurada çıkan karta tıklayın ve izleyin. Daha sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Kesirler konusunda bölünmemiş tam bir parçaya bütün diyorduk değil mi çocuklar? Biz burada ise tam saat diyeceğiz. İşte gördüğünüz gibi yelkovanımız bir tur döndüğünde bir saat geçmiş olur. Yani akrep bir sayı ilerlediğinde, mesela 12'den 1'e ilerlediğinde yelkovan bir tur döner. Bir tam tur döner. Böylece bir saat geçmiş olur. Mesela şimdi burada saatimiz 8. Yelkovanımız tam 12'yi gösterdiğinde tam saattir çocuklar. Yelkovan 12'yi gösterirken akrebimizin gösterdiği saat bizim saatimiz olur. Mesela burada yelkovanımız, yani dakikayı gösteren çubuğumuz 12'yi gösteriyor. Akrebimiz ise 8'i gösteriyor. O zaman saat 8. Şimdi okul vakti. Tam saatlerde akrep sayının üzerinde, yelkovan ise 12'nin üzerindedir. Şimdi öğlen vakti saat 12. Neden? Çünkü bizim saatimizde yelkovan 12'yi gösteriyor. Demek ki tam saat bu. Akrebimiz ise, saati gösteren akrebimiz ise neyi gösteriyor çocuklar? Saatin kaç olduğunu gösteriyor. Yani ikisi de 12'yi gösteriyor. Saat tam 12'dir. Şimdi akşam yemeği vakti. Bakalım saat kaçmış? Akşam 7. Neden? Yelkovanımız, dakikayı gösteren çubuğumuz 12'yi gösteriyor ki 12'yi gösterdiğinde biz buna tam saat diyoruz. Saati gösteren akrebimiz ise 7'yi gösteriyor. Demek ki saatimiz 7. Şimdi uyku vakti. Saat kaçta uyuyacakmışız bakalım. Yelkovanımız yine 12'yi gösteriyor. Akrebimiz ise saati gösteren çubuğumuz 9'u gösteriyor. Demek ki saatimiz tam 9. Sabah saat 8'de yumurtaları topladım. Yine dakikaları gösteren çubuğumuz yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrebimiz ise 8'i gösteriyor. Demek ki saat tam olarak 8. Sabah saat 9'da tarçınla dolaşmaya çıktım. Yelkovanımız 12'yi gösterirken akrebimiz 9'u gösteriyor. Ve yelkovan 12'yi gösterdiğinde biliyorsunuz ki tam saati göstermiş oluyoruz. Saatimiz böylece 9 oluyor.
Evet, aşağıdaki saatleri birlikte söyleyelim. Bu saatimiz kaç çocuklar? Evet, yelkovanımız 12'yi gösteriyor. Akrebimiz ise 9'u gösterdiği için saatimiz 9. Burada kaç? Yine yelkovanımız 12'yi gösterirken akrebimiz 3'ü gösteriyor. Demek ki saat 3. Yelkovanımız 12'yi gösterirken saati gösteren akrebimiz 8'i gösteriyor. Saat 8. Yelkovanımız 12'yi gösterirken akrebimiz 11'i gösterdiği için saat 11. Okunuşları verilen saatlerin akrep ve yelkovanlarını çizelim. Saat 10. Nasıl olması lazım çocuklar saatin 10 olması için? Yelkovanımızın 12'de kalması lazım. 12'yi göstermesi lazım. Çünkü tam saatlerde uzun çubuğumuz, yelkovanımız 12'yi gösteriyor. Bizim saati gösteren akrebimizin ise 10'u göstermesi gerekiyor. Bakalım. Bakın. Saat 1 ilerliyor. 2'ye geldi akrebimiz. 3'e geldi. 4, 5, 6, saat 6 oldu. 7, saatimiz ilerliyor hala. Ve 9'u da geçti. Ve 10 oldu. Gördünüz mü? Yelkovan 12'yi gösterirken akrebimiz 10'u gösteriyor. İkinci saatte ise saat 4. Yani yelkovanımız 12'yi gösterirken akrebimizin 4'ü göstermesi gerekiyor değil mi? O zaman saatimizi ilerletelim. Evet, bir saat geçti. İkinci saatimiz de geçti. Saatimiz ilerliyor. Saat 3'ü de geçti ve tam olarak 4'e geldi. Akrebimiz 4'ü gösteriyor. Yelkovanımız ise 12'yi gösterdiği için saat 4. Burada da saat 6 olması için yelkovanımızın 12'yi, akrebimizin ise 6'yı göstermesi gerekiyor. Bakalım. İşte saat tam 6 oldu. Saatlerde önceden söylediğimiz gibi yelkovan dakikayı belirtir. Akrep ise saati belirtir çocuklar. Akrep kısa çubuktur, yelkovan uzun olan çubuktur. Yelkovan tam saatlerde 12'yi, yarım saatlerde de 6'yı gösterir. Birazdan da yarım saatin ne olduğunu öğrendiğimizde bizim bu yelkovanımızın yarım saatlerde 6'yı gösterdiğini de öğrenmiş olacağız. Devam edelim.
Yarım saatler. Hadi bakalım şimdi de yarım saatlerin nasıl gösterildiğine bakalım. Yarım saat nedir? Yine burada ilerlemeden önce tekrar kesirlerdeki bütün yarım öğrenmiştik. Nasıldı? Mesela bu daire, saatimizi bir daire kabul edersek bunun bölünmemiş hali tamamı bir bütündü değil mi? Tam bir bütün. Ama biz bunu eşit iki parçaya böldüğümüzde ortadan ikiye böyle bölersek o zaman her bir parça yarım oluyor. İşte yarım saatte de çocuklar bizim yelkovanımız tam bir tur dönmek yerine sadece yarım tur döndüğünde yarım saat geçmiş olacak. Ve yelkovan yarım tur döndüğünde kaçı gösterecek? 6'yı gösterecek çocuklar. Peki bu sırada akrebimiz duracak mı? Tabii ki durmayacak. Ne yapacak? O da 12'den 1'e doğru ilerleyecek. Tam 1'e gelecek mi? Hayır. O da 12 ile 1 arasında yarım mesafe ilerleyip tam 12 ile 1'in ortasında bir yerde duracak. Hadi birlikte bakalım. Gördünüz mü çocuklar? Yarım tur ilerledi yelkovanımız ve 6'yı gösterdi. Akrebimiz ise 12'den 1'e doğru ilerledi ama tam yarısı kadar ilerledi ve ikisinin ortasında durdu. Yelkovan yarım tur döndüğünde akrep de iki sayının tam ortasına gelir. Böylece yarım saat geçmiş olur. Demek ki yarım saatlerde yelkovanımız 6'yı gösteriyor. Akrebimiz ise iki sayının tam ortasını gösteriyor. Buçuklu saatlerde yelkovan 6'nın üzerinde, akrep iki sayının ortasındadır. Yani buradaki saatimiz bizim 12.30. Neden? Tam 1 olmadı saatimiz. 12'den ilerledi, ilerledi, ilerledi. Buçuk saat yani yarım saat geçmiş oldu ve 12.30 diyoruz biz çocuklar bu saate. Sabah saat 8.30'da meyve topladık. Bakın yelkovanımız 6'yı gösteriyor. Akrebimiz ise 8'i geçmiş ama 9'a gelmemiş. Tam ikisinin ortasını gösteriyor. Yani 8.30 9'dan önce 8.30 oluyor. Tavuklara sabah saat 9.30'da yem verdim. Yelkovanımız yarım saatlerde 6'yı gösteriyor. Akrebimiz ise 9'u geçmiş, 10 ile 9'un ortasında bir yerde durmuş. Akrebimiz 9 ile 10'un arasını gösterdiğinde 9.30 diyoruz bu saate. Aşağıda Cemile ve Ayberk'in gün içinde bazı etkinliklerini görüyoruz. Bu anlara ait saatleri okuyalım. Ayberk ve Cemile saat 7'de uyanıyorlar. Bakın yelkovanımız tam 12'yi gösteriyor. Akrebimiz de 7'yi gösteriyor. Demek ki tam 7'de ne yapıyorlarmış? Uyanıyorlarmış.
Evet, kahvaltı saati. Bakalım saat kaç? Yelkovanımız 6'yı gösteriyor. Demek ki buçuklu bir saat. Ve akrebimiz de 7'yi geçmiş, 7 ile 8'in tam ortasını gösteriyor. Demek ki saatimiz 7.30. Şuna dikkat edin çocuklar, 7 ile 8'in arasını gösteriyor demek saatimiz 7'yi geçmiş ama 8'e gelmemiş demek. Yani biz bu saate 7.30 diyoruz. Ve bu saatimiz ilerleyip yelkovan 12'ye geldiğinde akrebimiz de 8'e gelecek ve o zaman biz saate 8 diyeceğiz. Ama şu an saatimiz 8 olmamış, 7.30. Okul saati. Gördüğünüz gibi saatimiz şimdi de 8 olmuş. Yelkovan 12'yi, akrebimiz ise 8'i gösteriyor. Öğle yemeği saati, saatimiz kaçta? Yelkovana bakıyoruz önce, 6'yı gösteriyor. Demek ki buçuklu saat olduğunu anlıyoruz. Akrebimiz ise 12'yi geçmiş, 1 ile tam ortada. Demek ki saat 12.30. Akşam yemeği saatine geldik. Yelkovanımıza dikkat ediyoruz önce. Kaçı gösteriyor? 12'yi gösteriyor. Demek ki tam saat. Tam saat kaç peki? Akrebimiz neyi gösteriyorsa saat şu anda odur. O zaman 6. 6'yı gösteriyor çünkü akrep. Uyku saati kaçmış bakalım. Yelkovana dikkat ediyoruz. 12'yi gösteriyor. Tam saat olduğunu anlıyoruz. O zaman akrep kaçı gösterirse saatimiz odur. 9'u gösterdiği için saat 9. Sıra sizde. Gün içinde yaptığınız etkinlikleri belirleyiniz. Bu etkinliklerin zamanlarını bir saat kullanarak gösteriniz. Evinizdeki duvar saatini mesela indirebilirsiniz ve gün içinde yaptığınız etkinlikleri duvar saatinin arkasındaki daireyi döndürerek belirli saatlere getirin ve hangi etkinliği hangi saatte yaptığınızı annenize babanıza gösterin. Teşekkürler çocuklar. Bir videonun da sonuna geldik. Zamanı ölçmeyi, tam ve yarım saatleri öğrendik. Videoyu beğendiyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bundan sonra gelecek konuları kaçırmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.